Herkese merhabalar. Bu videoda size Pan Lojistik Tarım Bursu'ndan bahsedeceğim. Biliyorsunuz geçen sene de Pan Lojistik Tarım Bursu ile ilgili bir video yayınlamıştım ve o dönem Pan Lojistik 2022-2023 döneminde 10 öğrenciye burs vermeye başlamıştı. O 10 öğrencinin bursları bu sene devam ediyor. Ek olarak 2023-2024 döneminde 5 yeni bursiyer daha seçilecek ve toplam bursiyer sayısı 15 kişiye ulaşacak. Peki Pan Lojistik Tarım Bursu'nun kriterleri neler? Birincisi, üniversitelerin ziraat fakülteleri tarım bölümlerinde okuyor olmanız gerekiyor. Devlet üniversitesi veya özel üniversitede burslu olarak okuyor olup not ortalamanızın 3 ve üzeri olması ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Bu sene eklenecek olan 5 yeni bursiyerle birlikte toplam rakam 15 kişiye çıkacak ve 12 ay boyunca aylık 1500 Türk Lirası olarak burs tutarları ödenecek. Burs başvuruları bir yıl süreyle geçerli olacak. 2023-2024 eğitim öğretim dönemi başvuruları 30 Ağustos tarihinde sona erecek ve bu tarihten sonra yapılan başvurular kurumun bir sonraki burs dönemi için değerlendirilecek. Burs bankada öğrenci adına açılmış hesaba yatırılacak. 18 yaşını tabii ki tamamlayanlar için geçerli bu. Öğretim yılı sonunda öğrencinin genel ve bölüm dersi başarı durumuna göre değerlendirme yapılacak. Başvurular burs komitesinin ilan ettiği belli bir sürede değerlendirilerek sonuçlandırılacak. Buradaki şimdilik planlama Eylül ortası gibi açıklanması planlanıyor. Peki burs için yüklenmesi gereken belgeler neler? Bir adet fotoğrafınızı yüklemeniz gerekiyor. Mali durumu gösterir belge gerekiyor. Burada bursa başvuran kişi eğer çalışıyorsa kendisinin de dahil olmak üzere annenin ve babanın mali durumlarını gösterir belgelerin yüklenmesi gerekiyor. Ayrıca kayıtlı olduğu okuldan öğrenci belgesi, sabıka kaydı, nüfus cüzdan belgesi ve başvuru tarihinden en fazla 3 ay önceye ait olan bir ikametgah belgesinin yüklenmiş olması gerekiyor. Bursa bursverenler.org üzerinden başvuru yapabiliyorsunuz.